Peygamber Efendimizin doğum esnasında meydana geldiği söylenilen doğum olayları. Hepimiz çocukluktan itibaren duymuşuzdur. Benim babam Mevlüthan'dı, işte indiler gökten melekler saf saf diye e, şeyleri çok dinledik, mevlütleri. Belki bunlar bir şiir içerisinde, bir mevlüt edebiyatı içerisinde doğru şeyler olabilir. Yani dinlenilebilir, bu zevk alınabilir ama e, peygamber hayatındaki gerçek olaylar mıdır, değil midir? Kaynaklar nasıl anlatıyor? Bunlara bir bakmak lazım. Yani e, bu rivayetlere göre, anlatıldığına göre işte Amine hamileliğinden itibaren işte ona söyleniyor. Sen bir peygamber doğuracaksın. İşte adını şunu koyacaksın. İşte bu son peygamber olacak gibi birçok e, ifadeler var. Sonra anlatıldığına göre peygamberin doğduğu gece Mekke'den bir nur çıkmış. Peygamberin doğduğu yerden ta Busra'daki develerin boyunlarını aydınlatmış gibi ifadeler anlatılıyor. İşte o gece melekler geldiler. İşte pe- peygamberin doğumunu yaptırdılar. İşte Asiye, Meryem gibi işte ünlü kadınlar geldiler, orada bulundular. Nasıl dirilip geldiyse onlar artık. Sonra işte orada e, böyle yataklar, havaya yatak koydular. İşte gümüşten tepsilerde zemzem suyuyla yıka. Peygamber doğduğu zaman konuşmaya başladı işte. Ayla oynuyordu, böyle ay oyuncak etmişti. Böyle işaret edince ay bu tarafa gidiyordu, işaret edince bu tarafa gidiyordu falan gibi birçok anlam, yani detayların hepsine girmiyorum. Üstelik ben bunları yani şey kitaplarından anlatmıyorum. Me- menakıb türü kitaplardan da değil. Yani siyer kitaplarından anlattığım şeyler. Menakıb türü, bu hasais türü, delail türü kitaplara girseniz içinden çıkamazsınız. Yani Suyuti'nin Hasaisül Kübrası'na bir girin. Yani saniye başı mucize yağdırıyor yani. Bu olacak bir şey değil. Ama ben daha çok işte bizim ilk elden kaynaklarımızdan dayanarak, onlarda geçen bilgileri aktararak onların eleştirisini yapmaya çalıştım. Burada usul olarak da bunu benimsedim. Yani kitapta usulüm bu. İlk kaynaklarımızdan geçen bilgileri tenkidi veyahut da işte bu tip yanlış bilgilerin tenkidi değilse oturup da bir Suyuti'yi falan eleştirme işine girmedim. Bu zaten bu kitabın hacmini falan aşan şeylerdir. Evet, sonunda işte o gece Kisra'nın on dört sütunu yıkılmış. Sava Gölü kurumuş. Mecusilerin bin yıldır sonra ateşi sönmüş. İşte gibi birçok şeyler anlatıyor. Yani şimdi düşünecek olursak eğer o gün bir nur çıktı da Busra'daki develerin boynunu aydınlattıysa bunun bütün Mekkeliler görmesi lazım. Bu ışık Mekke'den ta oraya gidince kadar bütün memleketler bu nuru görmesi lazım. Neden bundan Mekkelilerin hiçbirinin haberi yok? Yani veyahut da işte yığınlarca o şeyler, Kabe'de putlar devrildi, o gün işte secdeye vardı şeyler falan gibi birçok abartılı şeyler var. Ee, bunların hepsinin detaylarına burada girmiyorum. Sadece değinip geçiyorum. Yani konularımız uzun olduğu için.
Burada tabii ki yani Amine'nin rüya görmesi normaldir. Hamile kadınların çocuklarıyla ilgili rüya görmeleri normal ama bunları abartılı hale kaynaklara aktarılması yanlıştır. Yani her kadın hamileyken çocuğuyla ilgili endişeden dolayı, fıtratından dolayı bu tip rüyalar görür. Ama bu, bu rüyalar o peygamber olacak. İşte o son nebi olacak, adı Muhammed olacak. Bunlar yanlış şeylerdir. Doğru şeyler. Bunlar ilave edilmiş, aktarılmış, kurgulanmış, inşa edilmiş şeylerdir. Aslı astarı olmayan şeylerdir.
Peygamberimizin beşer olmasına tahammül edemiyorlar ya.
Evet.
Asıl mesele o.
Evet. Yani bu kitapta temel aldığımız konuda hocamın dediğidir. Yani e, peygamberin beşeri yönünü ön, ortaya çıkarmak istedik burada. Peygamberin ısrarla beşer olmadığı, yani işte Miraç anlatımlarla uçarak gittiği, işte veyahut da işte birçok şeyde her, her an mucizeler gösterdiği gibi anlatımla bizim yaşayamayacağımız, örnek alamayacağımız türde bir peygamber e, tablosu, portresi çiziliyor. Halbuki biz bildiğimiz peygamber işte hicrette korkarak kaçan, aç kalan, dişi kırılan, üzülen, Taif'te dayak yiyen, evlenen, boşanan, ne bileyim yani bütün bunları yaşayan, çocuğu öldüğü için ağlayan bir peygamberdir yani. Ama o son peygamberdir. Vahiy de alır aynı zamanda. Yani Kur'an'da belirtilen Sübhane Rabbi hel kunte beşeren rasula. Yani beşerim ve peygamber. Beşer ve peygamber. Yani insan birisi. Zaten o, o örnek alın. İnsan olmayan ne örnek alır? Melekten bir peygamber gelseydi biz neyine örnek alacaktık? Alamayız. Yani insandan geldi ki biz onun gibi bakıyoruz, diyoruz ki yani şurada peygamber böyle yap, ben de böyle yapmalıyım diyorum. Diyoruz. Şu sıkıntılar böyle göğüs germiş. Ben de bu. Yani e, usvetun hasenetun diye ayette geçen sizin için peygamberde güzel örnek vardır ifadesini ben böyle yaşayacağım. Ama bize e, siyer kaynaklarında anlatılan peygamber örnek alınamıyor bir peygamberdir. Alamazsınız o peygamber örnek. Yani siz onun gibi olağanüstü, her an olağanüstü şeyler ortaya koyamazsınız. E, neyini örnek alacaksınız? Öyle bir anlatılıyor ki her şey e, olağanüstü. Örneklik zemininden örnek alınamayacak bir zemine taşınmış bir peygamber var karşımızda. Böyle anlatılıyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. İşte doğumunda başlıyor. Hadi yani kırk yaşından sonra anlarım e, şeyleri. Yani mucize gösterdi. Gö- yani öğrenciler durmadı ama itiraz ediyor. Gösteremez mi mucize? Ya ben onunla ilgilenmiyorum. Ama yok böyle bir şey yani. Şimdi kırk yaşına kadarki olaylar özellikle doldurulmuş. Niye? Bu, bunlar biraz da daha sonra söyleyeceğim ama şimdi muhtemelen şöyle bir durumdan kaynaklanıyor. Mesela Yahudiler ve Hristiyanlarla karşılaştıkları veya Zerdüşt'le karşılaştıkları, onlar diyorlar ki bizim peygamber işte doğumunda şöyle şeyler oldu. Şeyinde böyle şeyler oldu. Bizimkiler bizim peygamberin de oldu demeye başlıyorlar. Bizim peygamber sizin peygamberden döver hani hesabı.
Benim peygamberim senin peygamberin döver.
Döver yani peygamber yarıştırma meselesi muhtemelen böyle. Şimdi o günle ilgili anlatılan bir olay var. Onu değinelim. Hepiniz de duymuşsunuzdur. İşte E, o gün Mekke'de bir Yahudi varmış. E, demiş ki bugün sizde bir çocuk doğdu mu? Demişler ki ya bizde her gün çocuk doğar. Ya bir gezdirin illa beni. Gezdirmişler sırayla o çocuğa bakmış, o çocuğa bakmış. Peygamberimize gelince küt düşmüş bayılmış. Kaldırmışlar. Ne oldu? Ya demiş. Bu peygamber olacak. Bu gece peygamberlik İsrailoğullarına alındı, İsmailoğullarına verildi. Nereden bildin? Bu gece gökte Ahmet'in yıldızını gördüm demiş. Buna benzer bir de işte Medine'de Hasan bin Sabit güya işte bir Yahudi dedi ki bu gece Ahmet'in yıldızını gördüm. Şimdi e, yani bizim Ahmet Önkal'ın <laughs> hoş şeyleri var da yani burada hepsini okumak istemiyorum, burada okursun. Yani diyor ki şu ne menem yıldızdır ki o gün çıkıyor ve hiç görülmeyen o gün görüyorlar ve biliyorlar. Nasıl biliyorlarsa filan diye soruyor da.
Üzerinde levha yazılmış mutlaka.
Ya bu ya, şimdi yani bizim peygamberimiz yıldıza tapanlarla oturma, yıldızdan haber verenlerle oturma diyen bir peygambere inanıyoruz. Ve yıldızdan haber verenlerden mucize üretiyoruz. Yani bizim dinimizin peygamberi yıldızdan haber verenlerle ilgilenme, gitme, gelme, oturma, onlarla uğra- yıldıza uğraşanlarla oturup kalkma diye bizi tembih ediyor. Biz de onun doğumu için mucize üretmek için oradan haber ver, verilme, verenlerden mucize üretiyoruz. Yani bunlar üretilmiş mucizelerdir. Gerçek olmayan şeylerdir. Nasıl yıldız ki o gün çıktı ve o gün bildi. Yani insan tecrübe sahibi olur. Bir yıldız işte geliyor falan gün şöyle çıkıyor. Onu anlar, onu öğrenir. Ondan sonra ilk defa çıkmış dünya tarihinde ve biliyor adam. O gün işte Ahmet'in yıldızı doğdu.
Milyonlarca yıldızdan hangisinin Ahmet'in yıldızı oldu?
Maalesef. Peki bunlar niye? Bu tip şeyler. Bakın biraz evvel dedik ya, ben İncil'den bir pasaj aktaracağım size. Kral Herodes devrinde İsa'nın doğmasından sonra bazı yıldız bilimciler doğudan gelip onun, İsa'nın yıldızını gördük. Ona tapınmaya geldik dediler.
Allah.
İncil'den bir bölüm.
Aynen.
Matta iki. Şimdi sizin peygamberiniz doğduğunda yıldız doğar da bizimkinde doğmaz, bizimkinde doğar. Mesele bundan ibarettir. Yani bir
Bir de şey galiba ya Mehmet Bey, burada İsra suresi doksan beşinci ayette Allah-u Teala, hatta doksan dörtte diyor ki: "Ve mâ mena'an nâse en yu'minû iz câehumul hudâ illâ en kâle ba'atallahu beşeran rasûlâ." Yani o hidayet onlara geldiği zaman inanmalarına engel olan Allah bir beşeri Resul mü gönderdi demek işte. Beşerin Resul olmasını kabul edemiyorlar.
evet.
İlla olağanüstü bir şey olacak. İşte şu anda da öyle. Evet.
Bu meseleleri aşmak için bizim Şibli'nin güzel bir şeyi var. Onu da okumak istiyorum. Diyor ki, Peygamberin doğumu sebebiyle yıkılan Kisraların sarayı değil, Sasaniler ihtişamı ve Bizans'ın satvetiydi. Sönen ateş mecusilerin mabetlerin parlayan alevler değil, bütün dünyada küfür ve dinsizlik ateşiydi. Kuruyan şey Sava Gölü değil, putperestliğin zulmü, Zerdüştlüğün kuvveti, Hristiyanlığın tahakkümüydü. Yani o bu şekilde yorumlamış. Yani ilk başta aslında şu doğrudur. Bu insanın doğumuyla Busra, Şam bölgesi aydınlandı. İslam o bölgelere kadar gitti. Doğru. Yani bunu soyut olarak söyleyebiliriz ama somut olarak o gün öyle oldu diyemeyiz. Bu insanın doğumuyla Mecusilerin yanan ateşi söndü. Doğru. Müslümanlar Hazreti Ömer döneminde girdiler oraya. O ateşi söndürdüler. Bu doğru. Ama bu çok sonraki şeyler sanki o gün olmuş gibi, yani şöyle çıktı biri söyledi. Peygamberin doğumuyla Mecusi'nin ateşi söndü. Doğru. Yani bu, çocuk, bu çocuğun doğumuyla dünya bir ivme kazandı. Sonra da Zerdüştlüğün ateşi söndü. Sonra işte Şam bölgeleri Müslümanlaştı. İşte putperestliğin hakimiyeti bitti. Hristiyanlığın hakimiyeti bitti. Bunlar hepsi doğru ama o gün oldu mu? O gün olmadı. Mesele budur yani. Bunu somutlaştırıvermişler daha sonra. Soyut olan olaylar.
Bir de şu, bir de şu var yani bir, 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 bir peygamberliğine değil de Muhammed'e vurgu yapılıyor.
Evet.
Yani peygamberlik bir kenara atılıyor. Sanki o kendisi yapmış gibi anlatılıyor. O da tabii bir başka kurnazlık.
Evet.